Daikin'le kelime oyunu devam ediyor.
Daikin.
Çok teşekkür ederiz efendim. Talihsiz yarışmacılarımız. Başlarına neler geldi.
Evet.
Vallahi billahi neler geldi başlarına ama bazen oluyor böyle günler.
Kısmetsizlik.
Fakat başlarken de söylemiştim. Demiştim ki son yarışmacımız edebiyata yatkın.
Aman aman.
Efendim dillere karşı böyle ciddi bir bilgisi ve yeteneği var.
<chuckles> Aman aman.
Bırakmayın, düşük puanlar bırakmayın, aşı verir.
Aman aman.
Hop diye aşı verir dedim. Bakayım dediğim gibi olacak mı? Yoksa siz de o talihsizlik kervanına katılacak mısınız Berna Hanımcığım?
İşte bakalım göreceğiz.
Sorular nasıldı?
Eh diyeyim.
Eh, çok kolay değildi bugünkü sorular.
<chuckles> Yani değil.
Kabul ediyorum.
Evet değildi.
Yani hani böyle standartların biraz üzerindeydi sorular.
Değildi.
Fakat istediğimiz puanlar çıkmadı. Mesela Mustafa Bey dokuz bin alıyordu. altı bin dört yüzde idare etmek durumunda kaldı.
Mustafa Bey'den evet ben de epey ümitliydim.
Halihazırda da birinci sıradadır.
Evet.
Yani altı bin dört yüz artı iki saniye sizi bugünün şampiyonu yapabilir.
Hı hı.
Çok da fazla risk almaya gerek yok ama siz bildiğiniz gibi yarışın bence. Peki başlasın mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Dört harfli tek bir kelime efendim. Şöyle sor. Basketbol, voleybol ve teniste yakın mesafeli sert vuruş. İngilizce kökenli bir kelimedir. Dilimize İngilizceden girmiştir.
Ee, harf alayım.
Sportif tokat.
Harf alayım.
Voleybolda sportif tokat.
Smaç.
iki yüz puan kazandırır, temiz bir başlangıçtır. Yine o hukuk dallarından biri en kolayı da size gelmiş.
Hadi bakalım.
Dört harfli şöyle sorulmuş. Suç ve karşılığında uygulanan yaptırımı konu alan kamu hukukunun bir bölümü. Nokta nokta hukuku.
Ceza.
Hmm, altı yüz puana çıkarttı kasayı. Çok güzel oldu bu iş. Berna Hanım baktı ki bir uğursuzluk, bir talihsizlik var. Uğur'uyla birlikte geldi. Benjamin'in yanında da Uğur böceğini koydu efendim Benjamin'in yanına.
Evet.
İnşallah da devam edecek size uğur getirmeye, talih getirmeye. Buyurun geliyor devamı. Üçüncü sorunuzdur. Beş harfli bir cevabı vardır. Diyor ki içi patlayıcı ve yanıcı maddeyle dolu bir ateşleme düzeneğiyle donatılmış yok edici ateşli silah.
Harf alayım.
Alalım. Bir M harfi.
Bomba diyesim geliyor. <chuckles> Bomba.
Bomba. dört yüz puan değerinde bin puana çıkartıyor kasayı. Güzel. Koca bir paragraf gerekirdi belki açıklamak için şu son beş harfli cevabımızı biz efendim kısa yoldan eş anlamlısını da vererek şöyle bir tanımlamayla geçiştirdik. Diyor ki dil dalı diyalekt.
Güzel. <chuckles>
Dilin alt kolu diyalekt.
Harf alayım.
Alalım.
Lisan. Ay, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Aman ha.
Eee, harf alayım.
Alalım.
Allah Allah. Niye gelmiyor aklıma? Harf alayım.
Bir tane daha.
Lehçe. <chuckles> Tabii ki diyalekt.
Lehçe. iki yüz puan değerinde bin iki yüz yaptı kasayı. Diyalekt onun yabancı kökenli Fransızcadan dilimize girmiş olan eş anlamlısı.
Aynen. Evet.
Şimdi de efendim iki tane Türkçe kelime vereceğim. Fransızcadan dilimize girmiş olan eş anlamlısını sizden isteyeceğim. Altı harfli bir cevap işte şöyle sorulmuş. Demiş ki etmen veya etken anlamında kullanılan Fransızca kökenli bir söz. Etmen veya etken.
Etken. Harf alayım.
Buyursunlar.
Harf alayım.
Bir tane daha ilk harfi mi? Evet.
Faktör.
Faktör dört yüz puan değerindedir, bin altı yüz olur kasamız. iki dakika yirmi sekiz saniye var halen. Berna Hanımcığım, müthiş bir akademik kariyer. Beraberinde de bir dakika durmaksızın çalışma hayatı. Peki böyle mutfakla filan aranız nasıl?
Annemin yamağıyım diyebilirim.
Çok güzel.
<chuckles>
Yani nasıl yapılır, nasıl edilir gayet iyi biliyorsunuz.
Yani.
Tatlılar konusunda da böyle etkin bir yapınız var mıdır?
Eee, tatlı daha çok severim.
Ortaya koyar mısınız?
Yani tatlılarla ilgili uğraşmayı.
Çok güzel. Hamur işi?
Yani yaparım.
Çok güzel.
Çok yoğun olmasa da. <chuckles> Hadi bakalım, <chuckles> bilemezmişim.
Neredeyse tarifini veriyorum. Şöyle de soruyorum. Yumurta ve irmikle yapılan, fırında kabarıp piştikten sonra şerbet dökülen bir tür tatlı.
Şöyle kare kare falan keserler.
Evet.
Eee, teyzem yapar. <chuckles> Evet, aynen.
Görünüşü süngere benzer.
<chuckles> Bildim ama. <chuckles> Eee
Alıp da tezgaha silesi gelir bazen insanın. Kötü yapanlarını.
<chuckles> A! Harf alayım.
Buyurun.
Yani harf alayım.
Bir tane daha.
A! Harf alayım.
Bir tane daha. Ni.
Tabii ki revani.
Revani. üç yüz puan değerinde bin dokuz yüz kasamız.
<chuckles> Hay Allah'ım.
Sıkıntı yok çünkü altı bin dört yüz puan gibi bir efendim hedefimiz var.
Süreye takılıyorum da biraz.
Sizden sonra yarışacak da kimse olmadığı için rahat rahat ilerleyebilecek durumdasınız.
<chuckles> Ha, rahat. <chuckles>
Süreye biraz dikkat ediniz ki son sorularda sıkıntı yaşamayasınız.
Evet.
Çünkü hani hızlı cevap vermek zorunda kalıp yanlış cevap verirseniz bu sefer elimizde patlayabilir.
Evet.
Aman dikkat. Buyurun. İki kelime bazen birleşik bazen ayrı, anlamı da acı ve sıkıntıya karşı dayanıklı. Böyle kişiler için kullanılan bir tabir.
Güçlü.
İki kelime.
İki kelime. Eee, harf alayım.
Acı ve sıkıntıya karşı dayanıklı.
Dağ gibi.
Dağ gibi.
Harf alayım.
Ne dağ gibiler var. Kıymık bassa bağırıyorlar.
Eee, harf alayım.
Bir tane daha. Hı, güzel de yerden geldi harfler.
Eee,
Belma Hanım bildi vallahi.
Bilmiştir. Ah, harf alayım.
Bir harf daha. Alalım. Süre gidiyor çünkü.
Allah Allah. Canı
Canı P.
Pek.
Canı tatlı, canı pek.
Canı pek.
Canı pek de kullanılmaz, doğru.
Evet.
üç yüz puan değerindedir.
<chuckles> Ay, süre süre. <chuckles>
Neden çok kullanılmıyor? Çünkü biz birbirimizi övmeyi değil, yermeyi seven bir...
Yermeyi seviyoruz.
Evet, onun canı tatlıdır'ı çok söyleriz de canı pektir maşallah.
Evet. <chuckles>
Pek kullanılan bir tabir değil ama var böyle bir tabir.
Pek denmiyor. Doğru. Doğrudur.
Fakat elimizde yedi tane soru, bir dakika kadar bir süre var.
Ve süre. Farkındayım.
sekiz bin üç yüz puana çıkabilecek durumdasınız fakat bu süreyle sıkıntı yaşarız.
Süreyle zor. Tamam.
Tamam mı? on dokuz harf alabilirsiniz efendim. Harf konusunda sıkıntı çekmeyin. Yeter ki çabuk çabuk verin cevapları.
Tamam.
Buyurun. Tek bir kelime şöyle sorulmuş. Yazar kasa operatörü.
Kasa, eee, harf alayım.
Buyurun. Onun başında çalışan kişi.
Kasiyer.
Kasiyer.
Of, ne yaptım?
altı yüz puan değerindedir. Şahane. Uğur Böceği bir hopladı indi.
<laughs>
iki bin sekiz yüz oldu kasa böylelikle. Çok daha kolay bir soru var elimde. Aynı hızı bekliyorum. Gelsin. Diyor ki elektrik akımı değişimlerini ses titreşimlerine çeviren alet.
Mikrofon değil. Harf alayım. Anlamadım. Harf alayım. An Hoparlör mü?
Gitsin süre. Bırakın gitsin o süre.
Hoparlör. <chuckles>
Hoparlör altı yüz puan değerinde.
Kızmayın. <laughs>
Yani kusura bakmayın biraz sert davranıyor olabilirim ama bak başımıza bir iş gelir.
Biliyorum. Korktum.
Vallahi başımıza bir iş gelir.
<chuckles>
Sıkıntım o yönde. Siz de o kervana katılmayın istiyorum ondan dolayı.
Peki. Doğru.
İki kelimeden oluşuyor. Biliyorsunuz ki durdurduktan sonra otuz saniyeniz daha var.
Ay, doğru. Ben onu unutmuştum.
Unutmayın.
<chuckles> Tamam.
Durdurduktan sonra hem düşünebileceğiniz hem cevabı değiştirebileceğiniz bir otuz saniyeniz var.
Doğru. Doğru.
Hadi buyurun. İki kelime şöyle sorduk. Daha önce de böyle sorduk. yirminci ve yirmi birinci yüzyıllarda beş kez salgın olarak görülen tavuk vebası da denen bir hastalık.
Harf alayım.
Harf dediler.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Harf alayım.
Üçüncü de gelsin.
Harf alayım.
Nerede o dördüncü?
Harf alayım.
Yetmez mi?
Yeter. Kuş gribi.
Kuş gribi.
<chuckles> Evet.
Sonuncuyu haybeye aldık. üç yüz puan değerinde. üç bin yedi yüz kasa.
Çok kötü.
Yani harf alabilirsiniz derken hepsini alın demek istemedim ben.
Ay, ay, soruyu bil- algılayamadım falan öyle şeyler oldu <chuckles> bir an. <chuckles> Neyse.
Şu anda yedi bin beş yüze ulaşabilecek durumdasınız. altı bin dört yüzü bulmak lazım. on bir harf alabiliriz son dört soru için.
Tamam. Oy.
Tamam mı?
Tamam.
Yani kuş gribindeki kadar çok harf alamazsınız artık. Gelsin. yirmi beş saniyemiz var. İki kelimeden oluşuyor cevabımız. Sanal alemde denen iletişim ortamı için kullanılan bir diğer metaforik tabir.
Harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Bir tane daha. İlk bu çıktı.
Harf alayım.
Sonra nedendir bilinmez sanal alem daha yaygınlaştı.
Siber alem. Ay siber ne? Siber e, sanal alem denilen bir iletişim ortamı için kullanılan bir diğer.
Tamam, ilkini buldunuz, ikincisi
Siber, dünya, alem, hayat, e, siber, e, siber ne deniyor?
dört harfli olmalı. İngilizcesi neydi? Cyber.
Cyber, ay neydi? <laughs> Em, sanal alem denilen siber.
Aman. Sakın.
Yapmayın öyle. <laughs> Oo.
Siber uzay, cyberspace.
Space. Aa.
Aslında sanal alemden daha derli toplu bir tanımlama ama ne yapalım?
Ne olduk? <laughs>
üç bin yüz puana geriledik.
Aa.
iki bin dokuz yüz daha ekleyip yedi bini bulabiliriz.
Süre.
Süre sıkıntılı. Özür dilerim, özür dilerim. yedi bini bulamıyoruz.
Çok mu geriledik?
altı bine çıkabiliyoruz. Yanlış hesapladım.
Aa.
Gönlüm o yönde ama olmayacak efendim. Rahat rahat üç soruya cevap vereceğiz.
Peki.
Bugün demek ki böyle <laughs> yapılabilecek bir şey yok. Herkesin boğazından tuttu o talihsizlik efendim. Berna Hanım'a da yaptı yapacağını. Gelsin bir diğer soru. Bir görüşe, bir düşünceye, bir duruma dayanarak.
İstinaden.
Hmm, istinaden ne de kolay cevaplanacakmış. dört bin oldu kasa. İki kelimeden oluşuyor mastarın son harfinin yerinde yerler esiyor. M M A diye bitiyor. Şöyle soruluyor. Gelsin. Diyor ki çok fazla ödünç para alıp ödeyemeyeceği bir yük altına girme.
Harf alayım.
Harf dediler.
Harf alayım.
Harf dediler.
Durdurdum. Ee, borca batmak.
Borca batma. A-
Batm batma. <laughs> Borca batma.
Doğru cevabı söyledikten sonra vazgeçeni de ilk defa gördüm.
<laughs>
sekiz yüz puan değerinde. dört bin sekiz yüz. Ah nasıl açıldık, nasıl açıldık ama iş bittikten sonra. İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor efendim. İsteği, dileği tam olarak yerine geldiği için huzur ve mutluluk duyma.
Harf alayım.
Harf dediler.
Aha. İsteği dileği tam olarak e,
Yerine geldiği için huzur ve mutluluk duyma.
içine sinme değil, huzur duyma, rahat etme değil.
Berna Hanım neden değil?
Nereden, nereden? İçine sinme o zaman.
Neden değil?
Bilmiyorum işte. <laughs> İçine sinme.
Demek ki biraz cesaret lazımmış. O da olsaymış neler yaparmışız. İçine sinme dokuz yüz puan değerinde. Bunu da ben aldım.
Peki.
Artık benim olsun Allah.
Oo, istemedi.
Bulurum ben onları. Vallahi istemedi. Bulurum ve geri veririm size.
<laughs>
Önce Berna Hanım'a bir alkış.
Bir de Mustafa Bey'e ki bütün talihsizliğe rağmen bileğinin hakkıyla kazandı. Tebrik ediyoruz efendim. Günün şampiyonumuzdur. Grubun temsilcisi olacaksınız. İnşallah sizin zaferinizle birlikte mutlu olacaklar. Bütün yarışmacılarıma ayrı ayrı teşekkür ederim. Müsaade ederseniz siz burada otururken de kapatmak isterim.
Tabii ki.
Yarın yine buradayız. Beş yeni yarışmacıyla birlikte kendinize iyi bakın efendim. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.
Daikin kelime oyununu sundu.
Daikin.